Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda özellikle bebek battaniyelerine çok yakışacağını düşündüğüm güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Sayılarını azaltarak veya çoğaltarak battaniyelerinize büyük veya küçük desenler yerleştirmeniz mümkün. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Deseni yine size arkadaşlar 5 sıra haroşa ördüğüm bir lastik üzerine anlatmayı planlıyorum. 6-3-6-3 şeklinde desenimiz kurulacak. Kenardaki 6 tane kenar patı için kullanacağız ilmeğimizi. Bir ilmeğimizi de dikiş payına bırakacağız arkadaşlar. Bir yeleğin sanki veyahut da bir battaniyenin bir kenarını örecekmiş gibi desenimizi anlatayım size. Şimdi buradaki 6 tane ilmeğimiz sürekli bu ipimizle düz olarak kenar patı öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6. Desenimiz önden hep düz örülecek. Arka taraftan desenimizi kuracağız. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümüzün ön tarafındayız ve desenimizin ilk sırası önden düz. Bu desen hep önden düz örülecek arkadaşlar. Arka taraftan değişecek desenimizin ilmek sayıları. Şimdi ben bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar geliyorum. Evet. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Son ilmeğim ters. Şimdi örgümün arka tarafından ilk ilmeği aldıktan sonra 6 tane ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane düz. Tekrar 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 düz. Tekrar 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 düz. 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tersimizi ördük. 2, 4, 6 tane ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeklerimizi düz örüyoruz. Burası bizim kenar patı ilmeklerimiz. Ve ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Bakın arkadaşlar, ön tarafa 6 düz 3 haroşa, 6 düz 3 haroşa şeklinde desenimiz düştü. Bunu 4 kere tekrarlayacağız. Şimdi yani 8 sıra örgümüzü önden düz, arkadan 6 ters 3 düz, 6 ters düz 3 düz şeklinde öreceğiz. Şimdi 3. sırayı yapıyoruz. Bütün ilmeklerimiz sıranın sonuna kadar düz.
Örgümün arka tarafına geçiyorum. 4. sırada 6 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 düz. Tekrar 6 ters, 2, 3. Saymamıza gerek yok artık. Evet, bir tane daha var. 3 düz. 6 ters. 3 düz. Tekrar 6 ters. 2, 3, 4, 5, 6. Kalan 6 ilmeğim kenar patı olduğu için bunları düz örüyorum. Dördüncü sıramızda tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın desenimiz şimdi daha rahat çıktı ortaya. Şimdi 4 sırayı tamamladık. Diğer 4 sırayı da örelim. Burada 4 sıra haroşa dişi görünce hemen renkli ipimizi bağlayacağız. Oraya kadar örgümüzü takip edelim. Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4 sıra haroşamız olacak şekilde 8 sıra örgümüz bu şekilde ördük. 1, 2, 3, 4 tane de desenimizin yerlerini belirlemiş olduk. Şimdi hemen renkli ipimi de buraya 7. ilmeğin altına bağladım ve hemen başlayalım. Evvela ilk ilmeğimi örmeden alıp 6 tane ilmeğimi örüyorum. Bej ipimle. İpimi bıraktım. Tarçın ipimi bej ipimin üzerinden atlatarak elime alıyorum. Mutlaka bunu yapmalısınız. Bakın ipler birbirine sarılmalı. Şimdi buradaki 6 ilmeğin 5 tanesini örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini ördüm. Buradaki 6. düz ilmeği şişime örmeden alıyorum. 3 ilmeğimi yine örüyorum. Buradaki kutucuğun ilk ilmeğini örmeden şişime alıyorum. Bakın ip arka tarafta. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ördüm. Buradaki ilmeğimi aldım. Burada 4 örüyoruz. Burada 5 ördük. Çünkü burada bir işlemimiz olmayacağı için 5 ile başladık. 5 tane ördük. Sonuncu düz ilmeği aldık. 3 tane ördük. Hemen bu kutucuğun ilk ilmeğini aldık. 4 tane ördük. Yine buradaki kutucuğun düz ilmeğini aldım. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Bu ilmeği aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Son düzle şişimi aldım. 1, 2, 3 ilmeği ördüm. İlk düzü şişime aldım ve kalan ilmeklerimi örüyorum. Düz olarak.
Şimdi biz bu işlemi arkadaşlar iki kere tekrarlayacağız. Şimdi yani şöyle iki kere 4 şiş boşaltacağız. Birincisini yaptık. Arkadan tarçın ilmeklerimizi düz öreceğiz. Haroşa düşmesini istiyorum. Bu şekilde. Bakın. İpi kendi tarafıma çekip bu örmediğim ilmeği şişime alıyorum. Alta verip tekrar tarçın ilmeklerimi örüyorum. Sadece tarçın ilmeklerimizi düz örüyoruz. İlmeği aldım. İlmeği aldım. İpi kendi tarafıma çekiyorum mutlaka. İp atlatmayı arkada olsun istiyorum. İlmeği aldım. 3 tane ilmeğimi, pardon, tarçın ilmeklerimi düz örüyorum. İlmeği aldım. Tarçın ilmeklerimi düz örüyorum. İlmeği aldım ve tarçın ilmeklerimi düz örüyorum. Geldik kenar patına. Tarçın ipimi bıraktım. Bej ipimi alıyorum. Bakın tarçın ipin üzerinden atlatarak şu şekilde alta verdim. Yine bakın burada birbirine dolamış oldum. 6 tane kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci sıramızı yapmış olduk tarçın ipimizle. Şimdi bunu bir kez daha tekrarlayacağız. Bakın arkadaşlar. Tekrar 6 tane kenar patımızı evvela örelim. Bırakıyorum. Tarçın ipimi bej ipimin üzerinden atlatıyorum. Tarçın ilmeklerimi düz örüp yine bej ilmeklerimi örmeden şişime topluyorum. Bakın aldım. İp arka tarafta. Örgümüzün arka tarafında. Tarçınları ördüm. İlmeği aldım. Tarçın ilmeklerimi örüyorum. İlmeği aldım. Tarçın ilmeklerimi yine örüyorum. Üçüncü sıramız. Aldım. Aldım. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. Son ilmeğim ters. Bakın arkadaşlar. Birinci haroşamız bitti. Şimdi arka taraftan dördüncü sıramızı ördüğümüz zaman ikinci haroşamız da bitmiş olacak. Burada arkadaşlar arayı 3 tutarak şuradaki kutucukları daha büyük yapabilirsiniz. Biz altılı çalıştık. 7'li 8'li de yapabilirsiniz. Eğer 7'li 8'li yapacaksanız, kare bir kutucuk elde etmek istiyorsanız, biz burayı biliyorsunuz 4 sıra haroşa çalışmıştık. Ona göre tam bir kare elde etmek istiyorsanız buradaki sıra sayısını da çoğaltmalısınız. Mesela 10'lu çalışacak olan en az 8 sıra, yani 8 haroşa veya 7 sıra haroşa örmeli. Az çok örgüyü bilenler anlamıştır. Ama burayı ayarlamayı tamamen size bırakıyorum. Daha dikdörtgen seven olabilir uzunlamasına. Daha geniş seven olabilir. Onları size bırakıyorum. Şimdi yine tarçın ilmeklerimi düz örüyorum. Dördüncü sıramızdayız. İpi kendi tarafıma çektim. İlmeği aldım. Alta verdim. Yine tarçın ilmeklerimi örüyorum. Evet, bu şekilde 4. sıramızda tarçın ipimizle bitireceğiz. Tekrar bej ipimize geçeceğiz. Sadece tarçın ilmekleri düz örüp ön tarafa 2 sıra haroşa düşürmek istiyorum. Desenimizde 2 sıradan fazlası hoş durmaz, kasabilir. 2 sıra yeterli. Evet, bütün tarçın ilmeklerimi yine düz ördüm. 4. sıramızda ve tarçın ipimizle artık işimiz bitti. Yine bej ipimi tarçın ipimin üzerinden atlatıp alta verip kenar ilmeğimi 6 tane kenar patı ilmeğimi örüyorum. Evet. Şimdi desene arkadaşlar, videonun başına geldiğimizde şurada ne yapmıştık? 6 düz 3, pardon ön taraftan düz çalışmıştık. Bütün ilmekleri arka taraftan 6 ters 3 düz 6 ters 3 düz 6 ters 3 düz şeklinde gelmiştik ve hemen şurayı yapmıştık. Şimdi hem bu işlemi yapacağız hem de şuradaki bekleyen ilmekleri birbirine çarpılayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tarçın ipimizde artık işimiz yok. Bakın şimdi nereye kadar geleceğim? Evvela 6 tane ilmeğimi örüyorum. Geldim buradaki 6 tane şurayla beraber ilmeğimi. Şimdi şuradaki 5 tane tarçın ilmeğimi düz olarak örüyorum. 6. ilmeğimiz bu biliyorsunuz. Şimdi şu bütün 1, 2, 3, 4, 5 şu kısmı şişten çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi evvela şu ilmekleri 3 tarçın ve bu baştaki bej ilmeği şişime takıp bunu elime alıyorum. Evvela bunu örüyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane tarçını ördükten sonra bunları tekrar şu 4 ilmeği beraber çıkarıp bu ördüğüm 3 ilmeği takıyorum ve burada bir tane örmediğim ilmek vardı. Bunu da örüyorum. Burada bir çarpılama işlemi yaptım. Bakın. Şimdi tekrar şuradaki 4 ilmeğimi örüyorum. Bir kez daha tekrarlıyorum. Bu 1, 5, 3 tarçın ve örmediğim bir bejin hepsini şişten çıkarıyorum. Şu 3 tarçın ile bu beji, ilk beji şişime 4 ilmeğimi takıyorum. Şu önde bekleyen ilmeğimi şişime takıp hemen örüp bu şişime aktarıyorum. Burada 4 tane ilmeğim kaldı örülmemiş. Şu örülmemiş ilmeğimi şişime alıp evvela 3 tane tarçınımı örüyorum. Ördükten sonra bakın bir tane burada bekleyen bir ilmeğimiz var. Yani 4 ilmeğimizi çıkarıyorum. Şu 3 ilmeği örmüş olduğum ilmeği şişime takıp burada bekleyen örmemiş olduğum ilmeği alıp örüyorum ve çarpılıyorum. Şimdi tekrar 4 ilmeğimi örüyorum. Buradaki 1 5 3 tarçın 1 5 çıkarıyorum. 3 tarçın ile 1 beji, buradaki beji takıyorum şişime. Bu beji alıp hemen örüyorum ve bu tarafa aktarmış oluyorum. Bununla işim bitti. Şimdi şunu örmeden şişime alıp 1 2 3 tane örüyorum. Örmediğim ilmekle örmüş olduğum 3 tarçını şişten çıkarıp tekrar o 3 ördüğüm tarçını şişime alıp bu ilmeği de örüp çarpılıyorum arkadaşlar. Bu kadar, bakın kolay. Şimdi kalan ilmeklerimizi örüyorum. Ve desenimiz bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Videonun başında örgümüzü ön taraftan bir sıra düz örmüş olduk buradaki gibi. Ama burada yaptığımız bir işlem var. Buradaki çarpılama işlemini yapmak zorundayız ki desenimiz güzelce ortaya çıksın. Şimdi ne yaptık? 8 sıra burayı öreceğimiz için birinci sırasını örmüş olduk. Arka tarafa geldim. İlk ilmeğimi aldım. 6 ters, 2, 3, 4, 5, 6, 3 düz. Kaydırmayın arkadaşlar. Eğer sayarak yaparsanız hata yapmazsınız. 6 ters, 3 düz, 6 ters. Bakalım. 2, 4, 5, 6, 3 düz, 6 ters, 4, 5, 6. Kalan ilmeklerim kenar patı olduğu için onların hepsini düz örüyorum. Evet, ilmeğimiz, ipimizi sıkılayalım. Örgümüzün ön tarafına bir bakalım. Şimdi ikinci sırayı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Burada tekrarlıyorum. Ortayı, şuradakileri hep 3 tutarak şuradaki kutucukları küçültüp veya azaltmak sizin elinizde. Biz 6 3 6 3 olarak çalıştık ve sırayı 4 yaptık arkadaşlar. Tam bir kare kutu elde etmek istiyorsanız videonun ortasında da söylemiştim. Diyelim 10'lu çalışmak istiyorsunuz buraya. Burayı 7 sıra falan yapmalısınız. Yani kare kutuyu elde edebilecek şekilde o ayarlamayı elinizin ayarına göre yapmalısınız. Daha dikdörtgen seven olabilir. Ona göre de arkadaşlar buradaki sıra sayısını azaltabilirsiniz. Tamamen bu kısımları size bırakıyorum. Şimdi ikinci sıramızı bitirmiş olduk. Ne yapacağız? 8 sıra burayı tamamladıktan sonra tekrar tarçın ipimizle desenimizi yaptıktan sonra tekrar bej ipimize geçince hem bu ön taraftaki ilk videodaki başlangıcı yapacağız hem de buradaki desenimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben örgümü bir miktar örüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde, bakın ilerlemeye devam ediyor. Çok güzel bir model açıkçası ve üstelik de çok kolay. Videonun ortasında bahsettiğim gibi buradaki desenleri büyütüp küçültmek, ayarlamayı size bırakıyorum. Örgümüzün ön tarafı bu şekilde ve arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Yakından göstereyim biraz daha. İnşallah severek siz de örersiniz. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.